Değerli izleyicilerimiz, Ülkü Yolunda Hayatlar hikayemizin ilk durağı olan Bartın Belediyesi'ndeyiz. Bartın Belediyesi Belediye Başkanımız Sayın Cemal Akın'ın yanındayız. Başkanım, öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk, biz teşekkür ediyoruz. Başkanım, sizin ağzınızdan Cemal Akın kimdir? Cemal Akın'ı bir tanıyalım.
Ee, Cemal Akın bin dokuz yüz elli dokuz yılında Bartın'ın Karaköy Mahallesi'nde doğma bir birisi. Ee, İlkokulu Karaköy İlkokulu'nda, ortaokul liseyi Bartın Lisesi'nde, üniversiteyi de e, Yıldız'a bağlı Vatan sonra Yıldız beraber olan, yani Yıldız Üniversitesi'nden e, elektrik mühendisliğinden mezun olma e, biriyim ben. E, elektrik mühendisi olduktan sonra da askerliğimize devam ettik. Ondan sonra iş hayatımıza serbest olarak Bartın'da elektrik mühendisi müteahhit olarak devam ettik. E, yani bizim e, çocukluğumuz tabii öyle kolay geçmiyor. Sıkıntılı günlerle geçiyor çocukluklar. E, hep çalışarak geçen bir çocukluk. Beş yaşımızdan bu tarafa gençliğimiz çalışarak geçen. Ama bir de bunun tabii Ülkü Ocakları, e, milliyetçiliğe geçiş dönemi var ki o daha önemli yani.
Başkanım, üniversite hayatınızda ne gibi zorluklar yaşadınız? Üniversite zamanlarınız sizin bize göre daha eski.
Evet.
Üniversite hayatınız size neler getirdi, size neler kattı?
Evet. Şimdi biz tabii bin dokuz yüz yetmiş üç yılında e, Ülkü Ocaklarına katıldık Bartın'da. E, o yıllarda yine Bartın'da Ülkü Ocakları'nda görev aldık, başkanlıkta görevler aldık. E, sonrasında üniversite bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında üniversiteye katıldık. Tabii üniversiteler o bildiğiniz gibi bin dokuz yüz seksen yılının evvelinde sıkıntılı dönemlerdi. Yani kavgaların çok olduğu, e, vatanın sağ sol kavgaların çok olduğu, vatanın bölünme noktasına hatta getirilmek istenen bir hain planların içerisinde olduğu bir yapı içerisindeydi maalesef.
Sağa sola ayrıldı.
Ve bunda daha çok da üniversitelerden yayılmasına çalışılan ve işçi hareketlerinde çok hareketli şekilde başlayan bir dönemden bahsediyorum ben. Her gün e, onlarca insanın e, toprağa verildiği ve kimin tarafından verildiği belli olmayan bir şekilde devam eden, kurşunun nereden geldiği belli olmayan devam eden bir süreçten geçiyoruz. Her gün bir üniversite kapatılmak isteniyor idi. Her bir üniversite. Yani olaylar çıkartarak kapatılmak isteniyordu.
Ve yetmiş sekizli dönemlerde de sıkı yönetim gelmişti Türkiye'de. E, sıkı yönetimde e, biraz sıkıntılı bir dönemdeydi sıkı yönetim. E, maalesef kavgaların, süreçlerin devam ettiği dönemlerde de bizlere nasibimizi aldık tabii yani bunun içerisinde. E, Cemal Akın olarak. Üniversitede üniversite başkanlığı, onun öncesinde sınıf başkanlığı, bölüm başkanlığı, kat başkanlığı, başkan yardımcılığı, üniversite başkanlığı şeklinde devam eden bir süreç oldu ihtilal zamanına kadar. İhtilalden sonra da tabii bizim e, Ülkü Ocakları hareketimiz devam etti. Durmadık biz hiçbir zaman ve şartlarda. Ama o şartlarda yine bizim arkadaşlarımızın bazılarını maalesef e, şehit oldu, kaybettik. Bazı arkadaşlarımızı uzun vadeli e, Yusufeli olarak e, hapishanelerde kaldılar. Dostlarımız, kardeşlerimiz kaldılar. O da bizler için e, sıkıntılı ve acı dönemlerdi. O acı dönemleri de e, seksen ihtilalinden maalesef o seksen ihtilalde bir senden bir ondan şeklinde yapılan insafsızca hareketlerin sonucunda da biz dağıtılmak istedik ama şükürler olsun ki dağıtılmadan bugüne kadar geldik.
O zaman şöyle diyebilir miyiz başkanım? Cemal Akın bu davanın çekirdeğinden yetişmiş ve şu an e, bu zamana kadar toplayarak getirmiş bir güçlü kuvvetli bir e, Türk evladı, Türk genci diyebilir miyiz?
Şöyle diyelim, biz tabii bu Anadolu'daki e, bir şehri Bartın'ın, işte bir mahallesinin, o zaman köydü, e, bağrından çıkmış, e, sıkıntılar işte yoğrula yoğrula gelmiş, Allah nasip etmiş de ülkü ocaklarıyla tanışmış. Nasip meselesi, herkes tanışamaz. E, tanışmış, o, o ülkü ocaklarının ruhuyla yoğrulmuş bir noktadan bunu, bu noktaya kadar geldik, Allah'a şükürler olsun. Ve şu an itibariyle de e, yine yetmiş üçte ne isek bugün de bu noktada devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım. Başkanım, ikinci sorumuza geçelim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin temeli olan Ülkü Ocakları ile nasıl tanıştınız? Sizi tanıştırmak için arada bir bağlantı var mıydı? Yoksa direkt gönül bağlarınızla mı tanıştınız? Ülkü Ocakları sizin için ne anlam ifade ediyor?
Şimdi şöyle diyeyim. Tabii benim baba sülalemde hiç siyaset yoktur. Herkes kendisi işinde, gücünde, çalışmasında olan orta halli vatandaşlarız bizler nihayetinde.
Okul zamanında tabii, lise zamanında tanıştık. bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dörde geçiş döneminden bahsediyorum ben. Ee, yani kırk üç yıl evvelki falan zamandan bahsediyorum yani. Ee, orada efendim, e, e, e tabii tabii.
Neredeyse yarım asır. Neredeyse yarım asır.
Orada tabii bizim arkadaşlarımız var. Beraberce hareket ettiğimiz dostlarımız var. Dostluk anlamında. Ama Karaköy Mahallesi'nde bir iki abimiz var. Ülkücü olan, yani yavaş yavaş o ülkücülüğü özümsemiş e, olan abilerimiz var. Onlarla haşır neşir olurken biz kendimizi ülkü ocaklarında bulduk. Demek ki ruhumuz yakın ki onu kendimizi orada bulmuşuz. Ama şunu söyleyeyim, bütün hayat nizamımızı düzenleyen Ülkü Ocakları olmuştur. Biz tabii e, bizim evimizde dediğim gibi üniversite okuyan biri de yok. E, siyaset yapan biri de yok. E, kitap okumak da zor. Kitap alınan da yok. Çünkü biz gece gündüz e, çalışan insanlarız. İşimize bakar fırınımız vardı. E, Ülkü Ocaklarına girdikten sonra asıl kitap okumaya başladık. Müthiş kitap okuma sevdası başladı. Yani Ülkü Ocakları bir eğitim kurumu. Asıl mesele bu. Yani Ülkü Ocaklarından e, biz öyle deriz, e, az okuyanı bile bu Türkiye'de belli bir noktaya gelir. Çünkü Ülkü Ocakları eğitim verir. Ülkü Ocakları devlet sevgisi verir. Millet sevgisi verir. E, kardeş sevgisi verir. Ana baba sevgisi verir. E, onunla yoğrulduğunuzda siz yönünüzü düzeltiyorsunuz. Eğer kendi yönünüzü bozmazsanız tabii. Bozmazsanız. Çeşitli vaatlere kanmazsanız, o ruhu özümsemişseniz eğer size o yön verecektir Ülkü Ocakları. Zaman içinde bu görülecektir. Ben gençlerimize zaman zaman sohbet ederken bunları söylüyorum. <coughs> Bu ruh içerisinde <coughs> olmak lazım geldiğini ifade ediyorum. Çünkü gerçekten ruh verir. Ee, şimdi şartlar biraz daha iyi. O günkü şartlarda soba var, odun yok. Odun var, kitap yok. Kitap var, var e, yazacağız. Fotokopi makinesi yok zaten. Teksir makinesi buluyoruz bir yerde. Onu yazacağız, çoğaltacağız. E, şartlar o şekilde. Ülkü Ocakları olarak broşürler basardık, Bartın'a dağıtırdık teksir makineleriyle biz. yetmiş beş senelerden bahsediyorum. yetmiş dört senelerden bahsediyorum. Tek tek bütün iş yerlerine dağıtırdık. Düşünün o günkü zamanları. E, sıkıntılı dönemleri düşünün. E, Bartın'da varız işte beş on kişi falan bir grubuz tabii. Öyle o durumda. Allah'a şükürler olsun. O ruhla bugünlere geldik. O ruhla Allah nasip etti. E, ben şunu söylüyorum. Her ülkücü Milliyetçi Hareket Partili olmalı.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin haricinde hiçbir yerde ülkücülük olmaz. Olamaz çünkü ruh yok. O ruh Milliyetçi Hareket Partisi'nde. Yani siyasallaşma ayağımız bizim neresidir? Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Peki eğitim yuvamız neresidir? Ülkü ocaklarıdır. O bir çatıdır. Bu çatı ikisi beraber olur. Biri bunun altlığını oluşturur, üzerinde kiremidini oluşturur. Şimdi yani kiremidi sen başka tarafta ararsan vallahi yağmur yağınca ıslanırsın.
Doğrudur.
Soğuk, soğuk olur, üşürsün. Onun için her ülkücü Milliyetçi Hareket Partisi'nde olur. İşte o noktada biz de Ülkü Ocaklı olurken Milliyetçi Hareket Partisi'yle tanıştık. O zaman içerisinde. Ee, seksen evvelinden bahsediyorum yani. Ee, ondan sonrası tabii Milliyetçi maalesef bin dokuz yüz seksende ihtilal olduğunda e, başbuğ maalesef hapse alındı. E, haksız bir şekilde binlerce arkadaşımız hapse alındı. E, onlarca arkadaşımız maalesef asılarak şehit edildi. Birçoğu e, oralarda haksız yere cezalar yedi. on sene, on beş sene, yirmi sene yiyen arkadaşlarımız oldu. Oralarda kaldı. Ora partimize kapatıldı tabii. Bildiğiniz gibi Milliyetçi Muhafazakar Parti, peşinden Milliyetçi Çalışma Partisi kuruldu. Ee, biz de üniversiteyi bitirdik, e, askerliğimizi bitirdik. İş hayatından sonra geldik Bartın'a geldik. İş hayatına atıldık. Ee, Bartın Milliyetçi Çalışma Zonguldak'tan ayrıldı Bartın. Ee, ili kuracağız Bartın'da. İli kuracağız da nasıl kuracağız? <laughs> yirmi üç kişi bulacağız ve kuracağız. Başbuğ yetkiyi verdi, kuramadık. Ee, sonra bir yetki aldı, daha aldık, kuramadık. Sonra başbuğ bir daha yetki verdi. Üçüncü yetkiden sonra yirmi üç kişiyi Bartın'da bulduk ve e, kurduk. bin dokuz yüz doksan birden bahsediyorum. E, il başkanı olduk. Oyumuz sıfır nokta beş Bartın'dan. Tabii yüzde yirmilik, yüzde otuzluk oy olan yere herkes gider. <laughs> Ama peki hangi ruhla gidiyorsunuz? Ülkücülük ruhuyla gidiyorsunuz. O ruh çok önemli, biliyor musunuz? O ruhla bezendiyseniz yüzde beş olmuş, yüzde üç olmuş, yüzde bir olmuş, sıfır nokta beş olmuş.
Hiçbir önemi yok.
Çok çok önem arz etmiyor. Çünkü siz, e, orada, e, inanmışsınız, devlete inanmışsınız, vatana inanmışsınız, millete inanmışsınız, o ruha inanmışsınız, Türk İslam ülküsüne inanmışsınız. Onunla beraber hareket ediyorsunuz.
Ee, Allah'a şükürler olsun doksan birde il başkanlığı, onun peşinden e, iki bin ikiye kadar bu devam eden bir il başkanlığı süreci devam etti. Çeşitli aday bulamıyorsunuz, aday oluyorsunuz. Aday bulamıyorsunuz, aday, il başkanı öyledir. Aday bulamaz, aday olur. Aday bulamaz, aday olur. Sonra en son iki bin ikide e, il başkanlığını bıraktık. iki bin üç yılında Allah razı olsun e, Genel Başkanımız, liderimiz e, Devlet Bahçeli e, münasip gördüler. Bizleri iki bin üç yılında M Y K'ya, Genel Merkez M Y K'ya, iki bin altıda tekrar M Y K'ya layık gördüler. Biz de iki bin dokuz yılında e, belediye başkanı adayı olmamızı layık gördüler. Biz de nasip oldu, olduk. iki bin dokuz, iki bin on dört, iki bin on dokuzda üçüncü dönemde şu anda belediye başkanı devam ediyor, Allah'a şükürler olsun. E, ruhla devam ediyoruz. Ülkücü ruhla devam ediyoruz. Dediğim gibi yetmiş üç yetmiş üçte hangi, ne ruh varsa bugün o ruh devam ediyor. Ya başbuğ döneminde e, o ruh, Sayın liderimiz döneminde aynı ruh devam ediyor. Hiçbir farklılık yok. Çünkü her ikisinde yaşamış bir insan olarak söylüyorum bunu. Allah razı olsun Genel Başkanımız, liderimiz Devlet Bahçeli'den. E, o ruhla devam eden, devlet millet ruhuyla devam eden bir süreç içerisinde bugünlerde e, hizmet etmeye çalışıyoruz artık.
Başkanım, zorlu dönemlerden geçmişsiniz. Şu an Ülkü Ocakları olarak sizlerin sayesinde, Ülkü Ocakları Genel Merkezimizin Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım'ın sayesinde biraz daha rahat bir dönemden geçiyoruz ama Ülkü Ocakları Başkanlığı yaptığınız dönemlerde Cemal Akın Bartın'da ne gibi zorluklar yaşadı? Cemal Akın'ı halk Ülkü Ocakları Başkanı iken nasıl karşıladı?
Tabii o zaman da dediğim ya işte on kişi, on beş kişiyiz yani buralarda. Tabii biz Bartın'da e, çok da fazla kalamadık. Yani o süreç çok az oldu benim Bartın'da. Nasıl az oldu? E, yetmiş yedide e, üniversite kursuna gittik. yetmiş sekizde İstanbul'dan bahsediyorum. İstanbul üniversiteye gittik. Yani biz yetmiş altı yetmiş yedinin başlarına kadar burada kalabildik. Bartın'da kalabildik. Sonrası İstanbul süreci başladı. Ee, ama o dönemlerde e, gençlik de bir yön bulmaya çalışıyor idi. E, sol fraksiyonlar da oldukça güçlüydü Bartın'da. Bartın için söylüyorum. Yani Bartın'da neredeyse on on beş tane sol fraksiyonun dernekleri vardı burada. Çok güçlü bir yapı. E, Milliyetçi Hareket Partisi maalesef e, yeteri kadar e, oy oranına ulaşamıyordu Bartın'da. E, o ulaşamayınca Milliyetçi Hareket Partisi ulaşamazsa Ülkücü Hareket de güçlü oluyor. Bak onu söyleyeyim. Milliyetçi Hareket Partisi güçlü değilse Ülkücü Hareket güçlü olmaz. Bu ikisi beraber olacaklar yani.
Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin de güçlü olması için Ülkü Ocakları'nın da güçlü olması gerekiyor. Yani beraberce olacak şey, onu demek istiyorum.
Omuz omuza bir yoldan bahsediyor.
Omurga tabii canım, tabii nihayetinde şimdi omurgası e, hep beraber oluşacaktır diye düşünüyorum. E, o süreçte e, süreç devam etti. Tabii daha evvel daha zor süreç kastım şu. Çok olayların olduğu dönemler, o anlamda söylüyorum. Kurşunun nereden geleceği belli olmayan dönemler. Çok kavgaların, dövüşlerin olduğu dönemlerde insanlar çocuklarını göndermek istemez herhangi bir teşkilata. Herhangi bir derneğe de göndermek istemez. Siz her şeyi göze alıp oraya geliyorsunuz. Çünkü o ruhu orada görüyorsunuz. O ruhu orada görerek e, hareket etmeye çalışıyorsunuz. İşte o Ülkü Ocaklarında, Bartın'da olduğumuz dönemlerde öyle bir yapı vardı burada. Yapı sıkıntılı bir yapıydı. Ama çok şükürler olsun. Zaman içerisinde halk anlıyor sizi. Halk sizin hangi yapıda olduğunuzu anlıyor. Halk sizin bu millet için çalışacağınızı anlıyor. Anlayınca olay değişiyor. İşte onu anlatabilmek önemli hep beraberce. Bugün Allah razı olsun Ülkü Ocaklarındaki başkanlar, sizler, kardeşlerimiz, dostlarımız bunu iyi anlatıyor. Bizler de destek vermeye çalışıyoruz.
Allah razı olsun başkanım. Başkanım biraz önce de bahsettiniz. İki dönemi de yaşamış bir insan olarak anlatıyorum dediniz. Lideriniz ve başbuğunuzun zamanlarını görmüş bir büyüğümüz olarak sizlere şöyle bir soru yöneltelim. Başbuğ nasıl bir insandı? Başbuğ sizin için ne anlam ifade ediyordu? Başbuğ bu teşkilatta eee, Cemal Akın için ne noktadaydı, kimdi?
Şimdi tabii Cennet Mekan Başbuğumuz bizim için idol. O gün daha genç, on dört yaşında olan genç bir idol. Alparslan Türkeş idolü. E, müthiş bir etkileme gücü olan e, bir yapıdaki bir idolden bahsediyoruz. E, devlet diyen, millet diyen, vatan diyen, Allah diyen, iman diyen, İslam diyen, başka da bir şey söylemeyen, yani bunlarla bezenmiş ben demeyen, biz diyen bir yapı içerisinde, e, önce partim demeyen bir yapı içerisinde, hani Sayın Genel Başkanımız, liderimiz ne diyor? E, önce ülkem, sonra partim ve ben diyor. Ülkem, ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyor. O yapı aynı yapı. Fark yok. Yani Sayın Genel Başkanımızın, liderimizin yapısını görün. Ee, siz hiç başbuğ görmemiş olabilirsiniz. Onu görün, onu görmenize gerek yok. Yapı aynı yapı. Aynı yapıda devam ediyoruz. Fikri anlamda söylüyorum.
Şekli anlamda değil. Şekil, herkesin şekli değişiktir. Fikri anlamda aynı yapıdan devam ediyoruz. Tabii biz o yapıdan çok etkilendik o gün şartlarda. Yani başbuğumuzun o yapısından etkilendik. Devlet demesinden, millet demesinden ee, ve gençlere çok fazla önem vermesinden o gün şartlarda etkilendiğimiz o yapılarla kitaplar, yazdığı kitaplar var, okuduğu, okuttuğu kitaplar var. O kitaplardan etkilendik. Yeri yeni gelen Ülkü Ocakları Başkanı arkadaşlarımızdan etkilendik ve o yapı içerisinde geldik. Başbuğ tabii zor zamanlarda bu işleri yapmaya çalıştı. E, işte C G M P var o zaman, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi. E, Yeni Delhi'ye sürülmüş, oradan gelmiş. E, maalesef büyükelçilikler oralarda bulunmuş. Sonra gelmiş e, Türkiye'ye, C G M P'ye girdi. Yani Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne girdi. E, sonrasında e, orada lider oldu orada. Yani genel başkan oldu. Sonra Milliyetçi Hareket Partisi amblemi üç hilal olmak üzere kuruldu. Sonra ilk önce Bozkurt mu olsun amblem, üç hilal mi olsun diye tartışmaları oldu yani. <laughs> ee, kuruldu Allah'ın izniyle. Kurulduktan sonra da yine genel başkanlık devam etti ve biz de o Milliyetçi Hareket Partisi'nin yapısı içerisinde bulunan Ülkü Ocaklarına dahil olmuş olduk o şartlarda. Ve başbuğ, ben doksan bir işte doksan yedi arasında altı sene başbuğumuzun da e, il başkanı yapmak bize nasip oldu. Defalarca toplantılarda karşılaşmak, oturmak, sohbet etmek, onun eğitimlerine katılmak Allah bize nasip etti. E, zaman zaman bireysel sohbetler Allah nasip etti. E, nüktedan da bir insan aslında çok iyi ama, ama birkaç kelimesiyle sizi etkileyebilen e, bir yapıdaki e, ve Türkiye'yi etkileyen bir yapıdaki e, bir kişilikten bahsediyoruz. Allah razı olsun. Onların sayesinde de Türkiye bu halde. Türkiye parçalanmadı. Türkiye bölünmedi. Türkiye sıkıntı olmadı. Onların başarısıdır. Asıl liderlerin başarısıdır. Başbuğun başarısıdır. Ee, doksan yediden sonrası da Sayın Genel Başkan liderimizin başarısıdır. Türkiye bölünmediyse, Türkiye sıkıntılı hale gelmediyse onların başarısıdır. O başarı devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Başkanım, tam da bu noktaya değinmişken başbuğumuzla alakalı bir hatıranız varsa bize onları anlatabilir misiniz?
Çok hatıra var da yani e,
Hafızalarınızdan silinmeyen.
Tabii Genel Başkan, yani başbuğ, e, bölge toplantıları yapar, toplantılara gider. bin dokuz yüz seksen yedi yılında azınlığız tabii yani. Biz de Bartın'dan gittik. E, gittiğimiz kişi sayısı on bir kişi, Zonguldak'a bağlıyız o zaman. Kongre olacak orada. Kongre salonunda var altmış yetmiş kişi zaten. İlk kongresi yapacağız. Bartın'dan da on bir kişi gittik. Bir otobüs tuttuk. Bir abimiz otobüs tuttu, bize katkı sağladı. Otobüste on bir kişi. Camlarına afişler falan yapıştırdı. İçerisi görünmesin diye. on bir kişi görünmesin diye. Enteresan bir şekilde. Kongrede bizi kongre divan başkanı yaptılar. Sonrasında Genel Başkan işte orada Yaşar abi var. Yaşar Kılıç, onu divan başkanı, avukat Yaşar abi. Sonra onun ayaklarında seksen evvelinde bombalı suikast yaptılar. İki ayağı onun koptu maalesef. Şu anda Safranbolu'da yaşıyor.
Yaşıyor hala.
Şey, hala yaşıyor Yaşar abi. Allah selamet versin. Ee, gittik başbuğ karşımızda, işte biz de divandayız. Öyle kolay değil. Başbuğ karşında olacak, sen divanda olacaksın. E, seksen yedi daha şeysin yani, e, tam böyle particiliğe ısınamamışsın daha. <laughs> Ülkü Ocaklarından gelince biraz o yapı var. Ee, orada biz konuşmak genel başkan dedik, başbuğ zaten azınlığız. Bakın dedi bir daha çattı bize tabii. Şöyle bir çattı. Burada kim varsa onu tam tanıtacaksınız. İşçi ise işçi, çiftçi ise çiftçi. Herkes birbirini iyi tanıyacak, cem olacaksınız, birlik olacaksınız gibi bir orada bize hatırlatması vardır. Ben şimdi sohbetlerime katılırken birbirimizi tanısak bile arkadaşlar derim ki herkes kendini tanısın. Mesleğiyle beraber tanısın. Nereli farkındasın, ben de sohbetimi öyle yaparım. Herkes birbirini tanısın, tanısak da derim. Cem olmak için, daha birlik olmak için, beraberlik olmak için, birbirimizi unutmamak anlamında onun o, oradaki iki kelimesini biz aldık şimdi bütün ruhumuza yerleştirdik, o devam ediyor. Birçok hatıra onun gibi.
Başkanım, bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Sağ, sağ ol, çok sağ olasın, Allah razı olsun.
İnşallah daha ilerleyen zamanlarda tekrardan biz görüşmek ümidiyle diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ediyoruz.